Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi böyle çok şık bir çanta sapının anlatımını yapacağım. Ee, bu çanta sapımızın ipi polyester makrome gold. Bu şekilde bakın, çok harika. Bu birazcık kalın bir ip olduğu için böyle hoş bir görüntüye sahip oldu. Burada yine polyester makrome ama e, milim olarak ince bir ip. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Burada da aynı sayılarda böyle daha kibar, çok zarif fisto görünümlü bir çanta sapı oluştu. Şimdi normal örgü ipiyle nasıl yapılıyor onu göstereceğim ben size. Bunları şöyle kenara alalım. Evet, şimdi modelimizin anlatımına geçiyoruz. Bu şekilde beş zincir çekerek bir halka oluşturuyorum. İlk başlangıç için. Çanta sapında halka kullanacaksanız kenar halkanın içine de başlayabilirsiniz. O halkanın yerine ben şu anda zincir yaparak gösteriyorum. Tığdaki ilmeğimiz dahil altı ilmek olacak. Bu şekilde batıp ilmeği çıkarıp zincir çeker gibi yapıyoruz ama bekletiyoruz. Sürekli tığda bekliyor toplamda altı ilmek olana kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmek. altıncı ilmeği zincir çeker gibi yapmıyorum. Burada üç ilmeği tek seferde alıp iki zincir ara boşluk, üçüncü zincirle kalan üç ilmeği topluyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Yine boşluğa batıp aynı ilmek çekme şekliyle toplamda dört tane ilmek çıkarıyorum. bir kenar ilmek, bir, iki, üç, dört ortadan ve altıncıyı şu şekilde üç ilmeğin içinden batıp bu şekilde çekerek üçünü birden tek seferde alıyorum. Üçüncü zincirle kalan üç ilmeği topluyorum. Bu şekilde ilmeğimizi sabitledikten sonra yine orta boşluktan bir, iki, üç, dört tane çıkarıyorum ve altıncı ilmek sıra sonundaki üç ilmeğin içinden bu şekilde çıkarıyoruz. üç ilmeği tek seferde aldık. bir, iki, üçüncü zincirle kalan üç ilmeği topluyoruz. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Yine aynı ortadan dört tane ilmek, Ve kenardaki üç ilmeğin içindeki boşluğa batıp bir ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeği tek seferde toplayıp bir, iki, üçüncü zincirle kenardaki üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Yapımı kolay, görüntüsü güzel. Şık bir teknik. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Elimiz alıştığında bu şekilde hızlı hızlı yapabilirsiniz. Evet, son kez gösterelim ve videomuzu sonlandıralım. Bakın örgü ipinde de bu şekilde görünüyor. Ama en güzeli bu gold ipimizde oldu. Altın zinciri anımsatan hoş bir görüntü. Mesela bu şekilde iplerle yaparak elbiselerinize güzel kemerler de yapabilirsiniz. Çanta sapı diyoruz ama kemerde de harika durur. Evet, yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.